Deniz Gezmiş'in resmi değerli arkadaşlar. Bu resmi taşımak terör örgütü üyeliğine gençlerimize delil oldu. Parasız eğitim pankartı yine öğrencilerimizin terör örgütü üyeliğinden delil oldu. Marx'ın kitabını okumak terör örgütü üyeliğine delil olarak gösterildi.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, üniversite öğrencilerinin cezaevine atılmasına yol açan suç delillerini böyle sergiledi.
Basmış olduğu bu kitap terör örgütü üyeliğine delil olarak gösterildi. Cumartesi annelerin eylemine destek vermek,
Bir grup veliyle kameraların karşısına geçen Ağbaba, cezaevinde yatan üniversiteli gençlerin sesine kulak verilmesini istedi.
cezaevinde öğrenciler unutuldu. Hepsi yoksul çocuklar. Meşhur olmadıkları için kimsenin gündeminde değil.
Cezaevinde yatan gençlerin isimlerini vererek haklarındaki suçlamaları anlatan Ağbaba, toplam sayıyla ilgili çarpıcı bir rakam verdi.
Türkiye'de maalesef 3000'in üzerinde üniversite öğrencisi cezaevinde çürümeye terk edilmiş durumda. AKP hükümeti üniversiteleri medrese yapmak isterken cezaevlerinde üniversite yaptı.
Ağbaba'nın ardından veliler de söz aldı. Konuşmakta zorlanan aileler adalet istedi.
Grup Yorum'un biletini satmak, 1 Mayıs'ta yürüyüşe katılmak, parasız eğitim istemek bunlar bir suçsa Erkin ve arkadaşları bundan dolayı yatıyorlar. 11-12 yıl, 15 yıl gün verildi. Ama dışarıdaki gezenler, hırsızlık yapanlar, soygun yapanlar, adam öldürenler dışarıda rahatlıkla geziyorlar.
Çok zor şartlarda oğlumu okuttum. Kimya mühendisliğini kazandı, Elazığ'a gönderdim. 1 Mayıs'a katılmak, Grup Yorum'un biletini satmak, mahallede aşure gününe katılmak.
Suçsuz olduklarını ceza veren hakim dahi biliyor.
Deniz Gezmiş fotoğrafının suç delili yapılmasını eleştiren Ağbaba, elindeki resmi beraberindeki CHP'li milletvekili Özgür Özel'e uzatarak onu da bu suça ortak etmek istediğini söyledi.
Suç unsuru. Ben de Özgür Özel'i ihbar etmek istiyorum. O da suçu işlesin çocuklarla birlikte.